Rusya'da halk, Ukrayna'dan işgal edilen Donetsk, Luhansk, Zaporijya ve Herson'un da aralarında bulunduğu seksen bölgede vali, bölge başkanı, belediye başkanı ve meclis üyelerini seçmek için bugün sandık başına gitti. Yapılan seçimler kapsamında yirmi bir bölgenin başkanı, yirmi bölgenin yerel milletvekilleri, on yedi bölgede belediye meclis üyeleri seçilecek. Moskova Belediye Başkanı ve Moskova Bölge Valisi'nin belirleneceği seçimlerde ayrıca Rusya Parlamentosu'nun alt kanadı Duma'da ölüm ve istifalar nedeniyle boşalan dört sandalye için Karaçay-Çerkes Cumhuriyeti, Krasnoyarsk Bölgesi, Lipetsk Bölgesi ve Rusya'nın Ukrayna'dan ilhak ettiği Kırım'da milletvekilleri seçilecek. Rusya Merkez Seçim Komisyonu on Eylül'de tamamlanacak seçimlerde otuz beş binden fazla sandık görevlisinin hazır bulunduğunu duyururken, İnternet üzerinden yapılan seçimlerde ise aksamalar meydana geldi. Rusya Merkez Seçim Komisyonu Başkanı Ella Pamfilova, oy verme işleminin yapıldığı internet sitesine öğle saatlerine kadar beş binin üzerinde siber saldırı yapıldığını belirterek Rus uzmanların bu girişimleri etkisiz hale getirdiğini ancak saldırıların hala devam ettiğini aktardı. Rusya'da yapılan seçimlere Ukrayna'dan ilk tepki geldi. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada Rusya'nın işgali altındaki bölgeler ve Kırım'da düzenlenen seçimlerin hukuki bir bağlayıcılığı bulunmadığı ve geçersiz olduğu ifade edilerek Ukraynalılardan seçimleri boykot etmeleri istendi. Seçimlerle ilgili Amerika Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada ise Washington'ın Rusya'nın Ukrayna topraklarının herhangi bir bölümüne yönelik iddialarını kesinlikle kabul etmediği belirtildi. Rusya'nın bu bölgelerde düzenlediği seçimlerin meşru olmadığı kaydedilen açıklamada, uluslararası gözlemciler de dahil olmak üzere Rusya'nın sözde seçimlerine destek verenlere vize kısıtlaması uygulanabileceğini hatırlatmak isteriz ifadelerine yer verildi. Oy verme işlemi bölgelerin çoğunda üç gün boyunca devam edecek. Bugün yerel saatte sıfır sekizde açılan sandıklar pazar günü yirmide kapanacak.